Madem o kadar çok seviyorsun, sana İtalya'dan birkaç fotoğraf göstereyim. Bakalım beğenecek misin Harika? Bak bakalım. Nasıl?
Şahane. E siz baya baya biliyorsunuz o zaman İtalya'yı. Yılda 8-9 kere gittiğinize göre.
Bilirim. Daha doğrusu çok iyi bilirim.
Ben de baharda Amalfi'ye gitmeyi çok istiyorum. En büyük hayalim. Şu sıralar favorim diyebiliriz.
Orada çok güzel bir otel biliyorum Harika. Görsen bayılırsın. Bu eski film setlerinin kurulduğu bir yer. İnsanlar, ambiyans, her şey müthiş.
Müthiş. E belki biz de gideriz.
Belki önümüzdeki tarihlerde fuar falan olur. Hep beraber gideriz. Hem senin hayalin gerçekleşmiş olur, hem de biz iş yapmış oluruz.
Bu fikri aşırı tuttum. Çok şahane bir fikir.
Yani tabii eğer denk gelirse. Bahar'a zaten daha var kızım. Fuar falan da var mı yok mu belli değil. Sakin olalım.
Artık benim kalkmam lazım. Sabah 6'da bir tenis maçım var. Erken yatsam iyi olur. Evet. O halde kahve için teşekkürler signorina. Size de iyi geceler. Buona notte.
Ciao.
Ciao. Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Hı?
Aranızı.
Onu çoktan anladım zaten de. Ne mana yani? Ne saçmalık.
Nesi saçmalık anneciğim bunun? Tam olarak hangi kısmı saçmalık?
Kızım, adam benim patronum bir. Benim ona öyle bir ilgim yok. İki. Üçüncüsü, senin hiç unutmaman gereken bir şey. Adam evli, evli.
Orada duralım. Adam ikimizin yanında dedi ki boşanacağım. Bu 3. 4. Havalı ve de zengin. Konu kapandı.
Harika, gerçekten anlamıyorum. Yani anne kız ikimizin kafası nasıl bu kadar ayrı çalışıyor hiç anlamıyorum.
Değil mi? Ben de inanamıyorum. Sen benim kafama bir yükselsen, bir yakalasan o kafayı. Hayat sana bir güzel gelecek ya, güzellikler yapacak. Daha mutlu olacaksın ama inat ediyorsun ya.
Neyse o günleri de göreceğiz inşallah. Ciao.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.